Herkese merhabalar, ben Yüksel. Umarım hepiniz iyisinizdir. Son gelen güncellemenin ardından Riot Games kelimenin tam anlamıyla oyunu bozdu. Yeni bir koleksiyonumuz Sırçiçeği koleksiyonu oyuna eklenmişti ve bu koleksiyonun animasyonuyla birlikte duvar arkasından düşmanları görebilme durumu ortaya çıkmıştı. Ama sonradan keşfettik ki başka koleksiyonlarda da bu tarz bir durum gerçekleşiyor. İlk olarak Felaketin Kalbi koleksiyonunda bu tarz bir şey olduğunu gördüm. Direkt duvarın arkasındaki düşmanları görebiliyorsunuz. Sır çiçeğinden daha rahat görebiliyorsunuz bazı durumlarda. Sonra gittim diğer koleksiyonları da denemeye başladım. İşte Ejder'in Buyruğu koleksiyonu olsun, bu koleksiyonda da bu tarz bir sıkıntı var. Sihirpunk koleksiyonu olsun, onda da bu tarz bir sıkıntı var. Sihirpunk'taki yine diğerlerine göre görmesi daha zor bir durum. Tek tek skin ismi saymaya gerek yok ama şöyle diyebiliriz. Animasyonu silah kasasının dışına taşan çoğu skinde bu durum gerçekleşiyor. Vandal'ı Phantom'ı fark etmez. Koleksiyonda bir silah da varsa diğerlerinde de gerçekleşiyor. Dün gece Sırçiçeği koleksiyonundaki hata ortaya çıkınca skin geliştiricisi bir açıklama yapmıştı. Hatanın düzeltileceğini, yakın zaman içerisinde bir hotfix geleceğini söylemişti. Bu hotfix sonrası çoğu skinde gerçekleşen bu görüş hilesi tarzındaki hata ortadan kaldırılacaktır. Ama hotfix ne zaman gelir onu bilmiyorum, yani bir an önce gelmesi gerekiyor gibi duruyor. Ben bu videoyu düzenlerken bir diğer skin geliştiricisi de benim yaptığım, Twitter'dan yaptığım paylaşımın altına konuyla alakalı bir açıklama yaptı. Rapor için teşekkürler. Bugün buna bakacağız. Başka nerelerde bu tarz bir hata olabilir onu da araştıracağız şeklinde bir mesaj attı. Kısacası en kısa süre içerisinde bir çözüm bulmaya çalışacaklar. Bir F P S oyununun direkt akla gelen ilk hilelerinden biri wallhack'tir. Oyunda bir nevi aslında öyle veya böyle bu hi- hile tarzı şeyi yani skinlerle bize vermiş oldu. Ama dedikleri gibi en kısa süre içerisinde problemi çözeceklerdir. Genel durum bu şekilde. Sırçiçeği koleksiyonu dışında da bu hatanın gerçekleştiği konusunda sizi bilgilendirmek istedim. <laughs> Neler düşünüyorsunuz? Düşüncenizi yorumlar kısmında belirtmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Beşli bela.
Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım? Ben daha ne yapayım?